Sevgili aslanlar diyerek başlayalım mı bu haftaya? Özellikle yirmi sekiz Nisan dört Mayıs arası yükselen aslanları neler bekliyor? Keyfimiz yok, evet. İstanbul depremi hepimizi çok üzdü. Tabii ki ben İstanbul'da yaşadığım için, tabii ki deprem sırasında İzmir'de olduğum için çok böyle ilk o şiddeti görmedim. Ama tahmin edebiliyorum çünkü benim depreme karşı aşırı bir korkum ve panik atağım var. Şimdi de böyle yani sürekli böyle bir tetikteyiz. Evet, Türkiye'ye deprem kuşağı, özellikle en çok fayın olduğu yer, yani dünya üzerinde Japonya ile Türkiye. Tabii ki bütün dünyada var faylar ama nedense işte Türkiye daha kırılmamış fayların üzerinde olduğu için ülkemiz zaman zaman özellikle astrolojinin sabit gezegenler üzerinde yaptığı kareler süresince hep depremlerle karşılaşacağız. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde de bir kare açı vardı. E, tabii ki bu kare açılar her zaman astrolojinin sert açıları olduğu için ve o dönemde coğrafi olayları ortaya çıkarabiliyor ki sabit gezegenlerde depremler daha çok. Öncü burçlarda daha farklı coğrafi olaylar çıkıyor. Evet, şimdi sevgili aslanlar, yükselen aslanlar baktığımız zaman sizi bu hafta neler etkileyecek? Öncelikle Mars sizin burcunuzda. Enerjiniz mükemmel bir şekilde seyrediyor. Geçtiğimiz hafta çünkü yeni ayın Boğa burcunda olmasıyla birlikte sizin gibi sert kare açıyla birlikte size yeni bir dönem, yeni bir prosedür sundu. Fakat kare açıdasınız. Onun için çok dikkat etmek zorundasınız. Tam karşıt evinizde Lilith gezegeni var. Lilith gezegeni biliyorsunuz ayın karanlık yüzü. İlişkilere birazcık böyle karanlık ve tuhaf bakabilirsiniz sevgili aslanlar. Hani de, karşı tarafa çok kendinizi ifade etmek istemiyorsunuz. Fakat Mars burcunuzda olduğu için de öfkeli bir şekilde karşı tarafa yansımalar yapabilirsiniz. Çünkü kapalı kutulu insanlarla karşılaşacaksınız. Yani duygularını size anlatmak istemeyecekler. E, bu arada e, özellikle kariyer evinizde de bir Plüton var. Plüton güçlü bir gezegen Plüton. Çünkü Plüton hayatını, insanı değiştiren, yakıp yıkan bir gezegen. O yüzden sevgili aslanlar, kariyerinizle ilgili yeni dönem başladı epeydir. iki bin yirmi dört yirmi Kasım'dan beri anca bunun içindesiniz. İş değiştirmek, iş kurmak, işinizde yükselmek, işinizi bırakmak, bunun gibi birçok konular gündemde olacak. Siz bunları zaten epeydir hazırlıklı, hazırlıklısınız ve bekliyorsunuz.
Baktığımız zaman e, Jüpiter'den de güzel etki alıyorsunuz aslında. Jüpiter'e baktığımız zaman size her konuda destek veriyor. Bakıyoruz, e, başarı var. Çevresel ilişkilerinizde güzel konular var. Çevrenizle ilgili konularda yeni tanışmalar var. E, bu tanışmaları iyi de götürüyorsunuz. Dost, dostluk diyaloglarınız çok güzel. Fakat dediğim gibi bu kare açı şöyle Mayıs'ın en az on ikisine kadar sizi yoracaktır. Aman dikkat edin sevgili aslanlar, ilişkilerinize yavaş böyle ve relax bir şekilde yaklaşın. Bütün burçlara bunun için söylüyoruz. Çünkü bütün burçlarımızın sabit gezegenler evlerinde kare açılar var. Pazartesi salıya baktığımız zaman Ay sizin burcunuzda. Evet, oldukça e, Ay e, Boğa burcunda. Oldukça sıkıntılısınız. Tepe kariyer evinizde hala ve hala takıntılarınız var. Pazar, salı, per, çarşamba ve perşembe ilişkileriniz biraz daha yumuşuyor. Aynı anda birçok kişiden değişik fikirlerle, değişik işlemlerle konular karşınıza çıkacak. E, kafanız karışabilir, hızlı karar vermeyin ama sizi destekleyen güzel fikirler çok da göz ardı etmeyin. Cuma ve cumartesi günü Ay Yengeç, şüpheci olacaksınız. Duygusal taraflarınız çok var. İnsanlardan çok çabuk etkileneceksiniz. Size söylenen konulara birazcık sıkıntıyla yaklaşabilirsiniz. Pazar günü Ay Aslan'da Mars'la birlikte. Evet, coşkulusunuz. Kendinizi ifade etmek için çok güzel dramatik kelimeler de kullanabilirsiniz. Çevrenizi etkileyeceksiniz. İnsanlar sizi hayranlıkla dinleyecek. Ama zaman zaman öfkelerinize hakim olamayan coşkular içine girebilirsiniz ve duygularınızı karşı tarafa biraz daha sert ifade edebilirsiniz. Onun için lütfen dikkatli olun diyoruz sevgili aslanlara. Hadi bakalım bu haftayı biraz gerilimli geçireceğiz. Bakalım haftaya neler olacak diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.